Ve gruptan çıktı.
Valla Schneider final oynama ihtimali var dedim.
Bugün iyi oynadılar.
Söz veriyor musunuz? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz!
51. dakika programında yarı final müsabakaların sonunda finalistler belli oldu. Gerçekten müthiş mücadeleler vardı. Adına yakışır mücadeleler vardı turnuvada. Bugüne kadar belki de turnuva boyunca grup maçları dahil, ön elemeler dahil oynanmış en güzel iki maçı izledik diyebiliriz. Yani bugün finale kalan da kalamayan takım da bunu sonuna kadar hak etti değil mi Hebun?
Aynen öyle. Kesinlikle gerçek yarı final mücadeleleri, gerçek mücadeleleri gördük, gerçek takımları gördük. Herkes stratejik oynadı. Asla açık oynamadılar, savaştılar. Çok güzel maçlar izledik.
Öncelikle hemen <clears throat> merakla beklenen finalistleri ben söyleyeyim. Günlük maçında Arkas'la Öztiryakiler takımları karşı karşıya geldi. 1-1 biten müsabakanın sonunda Öztiryakiler takımı penaltılarla adını finale yazdıran ilk takım olmuştu. Günün ikinci maçında, son maçında Anadolu Sigorta İstaç maçı da ilk maçta olduğu gibi yine aynı çekişmede geçti. 1-1'in sonunda adını finale yazdıran takım İstaç takımı oldu. Hem İstaç takımı hem Öztiryakiler takımı maç sonunda sevinçleriyle Anadolu Sigorta ile Arkas Marpot takımlarda rakiplerinin kazanmalarını tebrik edişleriyle, alkışlarıyla gerçekten tam bir turnuva takımı olduklarını, organizasyonun ne kadar fair play çerçevesinde olduğunun farkındalığını bizlere bugün gösterdikleri için ben öncelikle Anadolu Sigorta ve Arkas Marpot takımlarına sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi ilk olarak Mebun, finalistlere geleceğiz. Finali değerlendireceğiz. Ama ben diyorum ki bugünkü bu güzel müsabakaları önce kısa da bir değerlendirelim.
Kesinlikle.
Ardından finali, İzmir'e gitmek isteyen takımı verilen röportajlarla birlikte izleyenlerimize aktaralım. Günün ilk maçı Arkas Marpot Öztiryakiler maçı. Önce senin izlenimlerini alalım. Arkas Marpot Öztiryakiler maçı ile ilgili Hebun.
Bir ara artık ben heyecandan herhalde ben yerimde duramayacaktım. Hani iki takımı da biz tutuyoruz, izliyoruz ama mükemmel bir maçtı. Çok keyifliydi. İlk yarı bir taraf oynadı, ikinci yarı diğer taraf oynadı. Çok çekişmeli bir mücadeleydi. Faulü az. Anadolu maçında daha çok bir faullü bir mücadele vardı ama Öztiryakiler maçı gerçekten bir yarı final maçıydı. Final olsa final niteliğini taşıyacak bir maçtı. Çok keyif aldım. Ama işte Arkas'ın mücadelesi yetmedi. Arkası üzüldüm mü? Üzüldüm. Çünkü gerçekten sahada gösterdiği performans, öne geçmesi ama ikinci yarı bunu koruyamaması üzücüydü onlar adına. Arkas'ın bu mücadelesinden dolayı onu özellikle bir kutluyorum. Ama işte tek taraf geçecekti, o da Öztiryakiler oldu.
Ben bu maçla ilgili şöyle değerlendirmek istiyorum. Uzun süredir turnuvalarda yer alıyorum. Bu hem Bizim rakip kulu halı saha ligi, hem nice turnuvalar, Premier Ligleri söyleyeyim, Süper Lig mücadelelerini söyleyeyim. Özellikle bu seneki Süper Lig mücadele, Fenerbahçe Galatasaray derbileri olsun. Ben bu sene boyunca bak iddia ediyorum sana 2013 sezonunun bu yarımına geldiğimiz dönemde Haziran ayında gördüğüm en güzel mücadeleydi Arkas Marpot'la Öztiryakiler maçı. Yani maçı içindeydim. Yani iki takım da inanılmaz ataklar, kaçan goller, yani Arkas Marpot ilk yarının son dakikası, son saniyeleri bomboş kale.
Feci pozisyon.
Yani vursa gol olacak. Son anda savunma ölümüne giriyor. Öztiryakiler takımı ikinci yarı direniyor. Rakibe yükleniyor. 1-0 mağlup. Yani kalesinden forvetine, teknik heyetinden masörüne kadar.
Aynen öyle.
İki takım da bugün ayakta alkışlanmayı hak etti.
Aynen öyle. Aynen öyle. Elenen turu geçer. İki taraf da çok iyiydi.
Arkas Marpot bugün elendi. Turnuvaya veda etti. Çıksa kimse şaşırmazdı, tebrik ederdi.
Asla.
Öztiryakiler bugün turu geçti, adını finale yazdırdı. Elense ne kendileri belki üzülürlerdi ama haksızlık var, hak eden çıkmadı demezdi. Bugün iki takım da hak etti.
Kesinlikle öyle.
Bir galip çıkması gerekiyordu. O da Öztiryakiler oldu ki iki takımın da basında röportajlarını veren hem Ertürk Bey hem de Taner Bey, ikisi de bu sözleri söyledi. Söyledikleri sözler şunlar, çok iyi aklımda. Kim çıkarsa çıksın bugün hak ederek çıktı.
Aynen öyle. Çok doğru söylemişler.
Kim elendiyse de hak ederek elendi.
Çok doğru söylemişler. Kesinlikle öyleydi. Çünkü yani bakıyoruz sahaya, Öztiryakiler maça çok bekleyerek başladı. Geride çok bekleyerek başladı. Arkas hücum yönüyle ortadaydı. O hücum yönüyle bir gol buldu. İlk devreyi de önde kapattı. İkinci devre Öztiryakiler uyandı. Anladı. Bekleyerek bu iş geçmeyecek. Saldırmaya başladı bu sefer. Onlar da golü buldu. Ben maçın berabere bitmesini gerçekten beğendim.
Bugün
Hak eden bir skordu bence. Çünkü çok dramatik bir son olurdu elenmeleri öyle. Penaltılar da çok keyifliydi.
penaltı çünkü bence bu maçın en adaletli kararı oldu.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani gönlümü rahatlatan bir pozisyon oldu penaltıya gitmesi.
Çünkü penaltı şans faktörüdür. Eğer ki hani son saniyede gerek Arkas gerek Öztiryakiler gol atsa ben de buruk bir sevinç yaşardım içimde.
Çok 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 üzücü olurdu benim için.
Yani sonuçta ben iki takımın da çıkmasına seviniyorum zaten. Sonuçta bunlar bizim turnuvada mücadele eden en güzel, en iyi bu dörde kalan takımlar oldu.
Dördü de aynı bizim için. Hiçbir sorun değil. Elenenler de aynı.
Yani diğer elenen takımlara da söylemek istiyorum.
Aynen öyle.
Onlar da bugün burada olsalar onlara da eğlendim, onlar da çıktı mı biz zaten sevinecektik. Ama bugün Öztiryakiler Arkas maçı gerçekten çok adil bir şekilde bitti. Penaltılarla bitti. Penaltılarda da artık kim şanslıysa, kimin top yönü severse, kim topu çıkarırsa ya da kaçırırsa o tur atlayacaktı. Öztiryakiler başarılı oldu. Arkas için Bugün gerçekten şunu söylemek istiyorum Arkas Marpot takımına. Müthiş bir mücadele verdi. Bence Öztirakileri sahada kaybettilerdi. Özellikle ilk yarı boyunca ve golü yedikleri dakikaya kadar. Hani bakıyorum sürekli top ayaklarında Arkas takımının. Ceza sahası ön alanında Seyhan, ki buradan Ertürk Çalık'a da seslenmek istiyorum. Tam bir Mustafa Denizli taktiğiyle yedek bırakacağım. Sakat dedi oyunculara.
Oynatmayacağım, oynatmayacağım dedi.
İlk 7'de Yusuf'la Seyhan ilk 7'de çıktı. Bu 7'ye çıkan oyuncular da bugün günün başarılı isimleri de oldular.
Canavar gibi oynadılar.
Müthiş bir oyun sergilediler. Belki rakibe göre hani değerlendirirsek hani %51 belki Arkas biraz daha şu yönden hak etti. Top sürekli ayaklarında olduğu için hani, ama top ayaklarındaydı da rakibe pozisyon, yani rakip alanda ya da kaleciye kaç şut çek dersen belki 3 ya da 4 tane Recep'in kurtardığı net pozisyon var ya da yoktur.
Çok güzel bir noktaya değindin. İlk yarıda da üstündüler o pozisyonda. Belki toplu oynama oranlarına bakarsak belki büyük bir farkla öndeydiler ama pozisyonları bulan da Öztürkler.
Üstünlük demeyelim aslında biz burada. Topa hakim diyelim. Yani topa hakimiyet vardı.
Çok net pozisyonlarda kaçırdı ilk devrede.
Aynen o şekilde oldu. Öztirakiler takımında bugün şanssız bir Adem. Yani net fırsatları, o golleri atan sürdü.
Şanssızlığı geldi, penaltıda da sürdü.
Yani bugün Adem gününde değildi.
Ve peşini bırakmadı. Bugün Adem
Ama ne dersek diyelim. Bugün Recep'i o kadar övmeyeceğim çünkü Recep'e fazla iş düşmedi. Penaltılarda beklediğim Recep de olmadı. Bunu fark ettiysen ben bugün bir penaltılara kaldığımda kafamda şöyle bir şey geçti. Ya dedim Öztirakiler takımı Recep kurtarır.
dedin Recep kurtaracak bunları.
Tur rahat rahat gelir yani 5 penaltıda hemen tak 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 iş biter dedim. Ama olmadı Recep. Penaltılarda belki de o da kendine çok aşırı güvenden dolayı o penaltıları kurtaramamış da olabilir. O da ayrı bir parantez açmak gerekir. Bugün ne olursa olsun geçen haftanın yıldızı Taner yine oynadığı futbola yaşına rağmen, bak yaşına rağmen diyorum, muazzam bir oyun ortaya koydu.
Aynen. Durdu, durdu, durdu. Golünü de attı.
Kendisini belli ki playoff bölümlerine saklamış.
Kesinlikle öyle. Bazı bölümlerde geçen haftaki oyunundan uzak da olsa da
O da olsun artık, yani yorgunluk belirtisi de olacak.
maç boyunca mücadelesini etti. Bulduğu pozisyonu değerlendirdi.
Şimdi baktığımızda Taner dediğimiz adam bugün Seyhan'la, keza Ömer Selçuk'la, bu tip adamlarla mücadele etti.
Seyhan'la mücadeleyi izlemek çok keyifliydi bugün benim için.
Seyhan çok fit bir oyuncu. Hiçbir pozisyonda direkt yapışı ikiz, bak aynen şöyle birebir yani. Her pozisyonda yapışı.
İki tecrübeyi öyle bir arada görmek çok keyifliydi. Acayip.
İki takım da finali hak etti ve Öztirakiler finale geçti deyip bu maçı bitirip hemen diğer müsabakamıza geçelim. Anadolu Sigorta İstaç. Günün son maçı. Diğer maçı görünce tabii maçın biraz daha havası, keyfi biraz daha aşağılarda kaldı diğer maça göre.
O da neden? Faullerden.
Çok çok oyun durdu. Faul demeyelim de çok durdu oyun. Yani her pozisyonda oyun durmak zorunda kaldı. İki takım da biraz sertliğe maruz bıraktı birbirlerini. Sertlik gelince de sürekli oyun durunca da o tempo düştü. Yoksa iki takımın kalitesini, yani bugün ben sana şu söyleyeyim. Anadolu Sigorta, Öztirakiler, İstaç arkası eşleştir. Faulsiz gene iki keyifli maç olur.
Tabii.
Ama burada Anadolu da ayağa basarak top oynuyor.
Yani öyle.
İstaç da ayağa basarak top oynuyor. Bundan dolayı da iki takım da Güzel bir oyun sergilemektense daha rolantide, daha sakin, topu ayaklarında çevirerek bir oyun sergilediler diyebiliriz. İstersen Anadolu Sigorta ile başlayalım.
Anadolu Sigorta aslında biz turu geçer dedik. Özellikle ben %60 vermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ama bugün yine Yusuf iyiydi. Yusuf gerçekten herkesin beğenisini yine kazandı. Selçuk yine iyiydi. Kalede Rıdvan yine iyiydi. Aslında çok şanssız bir gol yedi ikinci yarı.
Ki geçen haftaya göre hiç sektirmedi top.
Hiç sektirmedi ama öyle bir pozisyon oldu ki orada bir anlaşmazlık.
Yani Murat'la bir anlık anlaşmazlık. Yani o olan şeyler bunlar ya.
Beraberlik golü.
Bunlar bakıyorum ben çoğu maçlarda gerçekleşen şeyler.
Bak bu maç 50 dakika daha oynansaydı Anadolu ikinci golü yemezdi.
Tabii.
Sahada öyle bir görüntü vardı.
Zaten İstaç'ta baktığında bugün turun ne kadar şanslı bir tur olduğunu farkındalar zaten.
İstaç'ta pek atmaya niyetli değildi.
Yani basın toplantılarında aynı demeçleri verdiler. Şans bizden yanaydı dediler. Ha, bugüne kadar şansla mı geldiler? Hayır, oynadıkları futbolla geldiler ama bugün Anadolu Sigorta bu finali sonuna kadar hak etti. Açık konuşuyorum.
Aynen öyle.
Yani İstaç'a göre %60'larda, bak diğer maçı Arkas Marpot Öztürkler maçı %51 ama burada Anadolu Sigorta %70'lerde hak etti bu maçı.
Kesinlikle katılıyorum sana. Çok doğru söylüyorsun.
Bak Arkas'ta topa hakimiyet vardı. Anadolu Sigorta'da topa hakimiyet dışında rakip kaleye yüklenme de var. Çok net pozisyonlar var Ümit'in çıkarttığı, Ümit'in tuttuğu.
Kesinlikle kesin.
Savunmada ben bir pozisyon hatırlıyorum. Ceza sahası yönünde Raşit ya da Yusuf şut çekeceği anda Harun'la Murat arka arkaya kayarak geliyorlar yani top kesmek için.
Sahadaki görüntü şuydu. Anadolu gol atmak istiyordu. Ümit gol yemek istemiyordu. Bütün takımını sakinleştirmeye çalıştı. Her topta oyunu soğutmaya çalıştı.
Zaten İstaç da bunun farkındaydı.
Başka da bir görüntü yoktu. Ve saldırsaydılar yerlerdi.
İstaç da bunun farkında olan İstaç da ne yaptı? Ümit, tecrübeli Ümit ne yaptı? Takımı penaltılara götürdü maçı.
Aynen öyle.
Neden? Çünkü penaltılarda kalesine güveniyor. Oyuncularına da güveni tam. Rakip takım kalecinin de son anlarda sakatlık geçirmesi, ayağı sakat sakat penaltılara çıktı.
Seke seke toplarını.
Seke seke oynadı. Hani bir bakınca İstaç takımı hani bugün finale çıktı ama ne kadar hak etti dersek hani penaltılarda attığı gollerle hak etti bana göre.
Aynen. Penaltı dışında ben bir hak edişi görmüyorum.
Bugün dediğin gibi Yusuf, Selçuk, Raşit. Ben Raşit'e bayılıyorum. Muazzam bir dinamo.
Karşı çok savaştı.
Çok dinamo. Yani defansta, orta sahada, forvette. Her yerde Raşit vardı. Ahmet Arabacı'ya da seslenmek istiyorum. Penaltı kaçar. Ahmet, penaltı kaçar. Sen gösterdiğin performansla, yaşına rağmen gösterdiğin performansla muazzam bir oyun ortaya koydun bu zamana kadar. Yani o genç oyuncularla karşısında genç oyunculara rağmen korakor mücadeleler gösterdin. Alkışı hak ettin. Bence turnuvanın en iyi defans oyuncularından da biriydin. Hem yaşınla, hem fiziğinle, hem duruşunla. Penaltıyı kaçırdın. Çok üzgün olduğunu da ben gördüm. Yıkıldı yani adeta.
Siyah o orada.
Ama penaltı son değildir. Penaltılar bugün Ronaldo'su da kaçırır. Messi de kaçırır. Penaltı kaçar ama sen bugün bu zamana kadar gösterdiği performansla alkışı sonuna kadar hak etti.
Aynen öyle. Zaten kesinlikle hiç üzülmesin.
Katılıyorum sana.
İstaş takımına gelecek olursak bugün sahada olmayan bir Vahit. Dökülüyor. Gol attı ama dökülüyor. Olmayan bir Feridun. Diğer oyuncular sonuna kadar mücadelesini gösterdi ayrı ama ben burada bugün Feridun'la Vahit'in performansında hayretlere düştüm. Şaşırdım. Şok oldum.
İstaç'ta kadro rotasyonu yok. Rotasyonu yapacak bir kadro da yok. Kenardaki yedeklere baktım. Kimsenin oyuna girme isteği de yok. Oyunu çevirebilecek bir oyuncu olduğuna inanmıyorum pek kenardan. Bu bir. İkincisi White ayağına gelen her topu kaybetti bu maçta. Hiçbirini değerlendiremedik. İstediği topları alamasa da yine de gelen topları almak zorundaydı yani.
Kayboldu, kayboldu.
Onu yapmak zorundaydı ileride. Feridun ne yaptı? Feridun savunmanın içine gömüldü bu hafta. İleriye de çıkamadı.
Feridun'a markajda hafif tatlı sert oynayan bir oyuncuyu versinler, Feridun hiçbir şey yapamaz. Bildiğin tam bir Alex Vari oynuyor. Pardon, Alex değil mi? Lincoln diyeyim. Lincoln. Alex değil mi? Lincoln.
Çok, çok kırılgan.
Çok kırılgan. Bak Alex kırılgan değil. Alex de ısrardır. Yanlış kelime oldu. Lincoln. Bildiğin Lincoln ya. Biraz müdahale, biraz sert baskı, hemen kayıp.
Kesildi Feridun ilk maçın başında kesildi.
Yani haftalardır burada konuştuğumuz o müthiş Feridun bugün adeta yok.
Bak övmüş olabiliriz. O zaten övdüğümüz anlarda hak etmiştir. Ama bu hafta övgüyü hak etmiyor. Turu geçseler.
Demek ki neymiş? Feridun'un karşısında sağlam böyle iyi oyuncular olursa, Feridun'un işi çok zor. İstaş takımında da her şey Feridun'a bağlı aslında baktığında. Bir de İstaş takımında merak ettiğim bir şey var. Alptekin'in sorunu ne? Neden yedek böyle bir oyuncu? Onu da bir araştırmak gerekiyor. Hafta için onu merak ediyorum.
Alptekin ben araştırdım onu. Alptekin 20 gün önce sakatlık geçirmiş arka adalesinden. Bugün de oyuna girdi. Dikkat edersen maçın sonlarında artık yere attı kendisini. Çünkü yine çekmiş aynı bölgeden. İşte çok düşündürüyor beni. Zaten kenardan girecek bir tek oyuncu o var. Haftaya ne olur? Haftaya da Alptekin yoksa kenara hiç bakmasınlar. Sahada 7 kişi ne varsa.
Bugün herkes Osman için kazandı. Bence.
Aynen öyle Osman'ın.
Osman'ın ben o penaltılarda kurtarılan, kaçan penaltı ve gelen turu finalin ardından Osman fevkaladenin fevkinde bir mutluluk yaşadı.
Osman bugün sahada olmalıydı. Osman yoktu. Bütün hava topları Anadolu Sigorta'daydı.
Aynen o şekilde. Gelelim finale. Hedef İzmir. İki takım da röportajlarında biz İzmir'i hedefliyoruz dedi. Hatta ikisi de biz otobüsü de kaldıracağız İzmir'e. Yani hiç buraya otobüs falan kaldırmaya niyetleri yok.
Vallahi onlar İzmir'i hedefliyor. Biz de kupayı hedefliyoruz. İstanbul'a gelecek o kupa.
Şimdi ben zaten finalistlere onu söyleyeceğim.
Artık.
Bugün İstaş takımına da Öztürkiler takımına da şunu söylüyorum. Bu takım Bu iki takım da hangisi İzmir'den kupayı İstanbul'a getirecekse o tur atlasın yani. Peşinden söyleyeyim. Yoksa havaalanı dönüşünde
Aynen öyle. Aynen öyle. Yoksa onları getirmeyiz. Vallahi İzmir'de kalırlar.
artık nasıl dönerler bilmiyorum.
Bizi PP orası ilgilendirmiyor.
Yani mutlu mu dönerler? Eğer kupa gelmezse artık bir yerlerde bir şeyler eksiklerle mi dönerler? Onu bilemem yani. Şimdiden bu mesajı da veriyorum.
Onu söyleyelim, ondan sonra finali konuşalım.
Öztiryakiler ve İstaç takımı iki takım da buraya geldiğine göre demek ki neymiş? Bunu sonuna kadar hak etmişler. Şimdi bunu keza bunu bir konuşalım.
Kesinlikle. Diğerleri de çıksaydı aynı şekilde olacaktı.
İki takım da ne yapmış? Finale adını yazdırmış. Demek ki sonuna kadar hak etmiş. Gelelim şimdi finalin analizine. Burada ilk başta sana sözü bırakıyorum. Öztiryakiler İstaç maçını bana bir hayal et. O günü bir hayalini yaşayalım bakalım.
Bana sözü bırakıyorsun ki ilk başta ben yanayım. Evet. İlk başta benim yanmamı istiyorsun. Vallahi final ne olur? Final hiç bilmiyorum. Bak açık konuşuyorum. İlk kez tahminde bulunamıyorum. Çünkü Öztiryaklerin çok büyük isteği var. Evet, arzusu var. Kazanmak istiyorlar. Bırakmayacaklarını gösterdiler. Ama İstaç'ta da tecrübe var. Çok tecrübeli. 35 yaş ortalaması olan bir takım baktığımızda. O yüzden çok tecrübeli bir takım. Yani oyuncular yaş olarak büyük olsalar da savaşmayı asla bırakmıyorlar. Final %51 %50 ama hangisi %51 onu da ben bilmiyorum. Dersen illa söyle diye ben Öztiryakiler derim. %51'lik kısım. Niye? Şimdi Öztiryakiler kenardan girecek birkaç oyuncu var. Gerçekten kullanabilecekleri oyuncular var ama İstaç'ta o yok. İkincisi Öztiryakilerde iş bitirecek, sertliğe dayalı oyunda da iş bitirecek oyuncular var. O yüzden ben Öztiryakiler diyorum.
Bununla ilgili ben şunu söylemek istiyorum. Öztiryakiler İstaç maçına gelecek olursam bir kere bugünün hani rakiplerine göre yani iki tane bir tık aşağıda olan takımları finale çıktı.
Aynen.
Eğer İstaç'ta Öztiryakiler'de bugünkü oyunlarıyla çıkarlarsa maça ikisi de bence şampiyon olamaz. Yani maç sabaha kadar bitmez.
Biz yeni bir takımla gideriz İzmir'e.
Yani aynen öyle, ya da karıştırırız böyle turnuvadan bir takımı şampiyonluk istiyorlarsa yani Türkiye finalinde.
Ortaya karışık.
Ha, bugünkü maça gelirsek İstaç Öztiryakiler maçına şunu söylemek isterim. İstaç takımı kadro yapısı olarak Öztiryakilere göre belki biraz daha böyle tecrübeli, hani daha böyle geçmiş yönlerinde topçuluk hani kariyeri olan isimlerden kurulu olsa da Öztiryakiler takımında gencinden yaşlısına kadar inanmış, bu kupayı isteyen bir kadro yapısı var. Bir kere bunu söylemek isterim. Maça gelecek olursam Hebun. Bugünkü İstaç ve Öztiryakiler ikisi de çok iyi dersler çıkardıkları kesin. Ama İstaç takımında ne kadar Ümit'in, kaleci Ümit'in göstereceği taktiksel anlayışın önemi varsa Öztiryakiler takımında da Taner'in göstereceği grafik çok önem taşıyor. Oyuncu oyuncu baz alırsak da yani iki takımın da şurada esame listesini ben açmak isterim kısaca.
Oyuncu oyuncu baz almak istersek tabii.
Bu arada sen açarken ben söyleyeyim. Ümit'in bu arada geçmiş olsun. Bugün çok şanslı maça gelirken elini sakatlamış.
Tam bir Rüştü Reçber. Seneler önce. Bilmiyorum senin yaşın yeter mi?
Benim yaşım yetmeyebilir.
Senin yaşın yetmez.
Senin yeter.
Bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Rüştü bir gün öncesinde evde kramponlarını temizlerken elini kesiyor. Maça çıkamıyor. Ama burada Ümit elini kesmesine rağmen maça çıkıyor.
Maça çıktı.
Penaltı da kurtarıyor. Kurtarış da yapıyor ve bir gram acı hissetmiyor.
Özveri noktasını söyleyeyim. Dikiş atılması gerekiyormuş. Atmamışlar. Bilerek istememiş. Çünkü demiş ki dikişle oynayamam ama sarın sadece oynayacağım. Şu anda hastaneye gitti büyük ihtimalle dikiş atmak için.
Finale bakalım yetişecek mi? Finale yetişmesi çok önemli.
Vallahi yetişmese de oynar. Bugünkü gördüğümüz özveriyle o finalde oynar.
Bana da öyle geliyor.
Yani o eli bir daha kesilse bir daha oynar. Diğeriyle de oynar.
Finale çıkan iki takımın kalecisi de uzun boyu, fiziğiyle kaliteli isim.
Kaliteli isimler. Klas.
Yani iki takımın kalesine gol atmak kolay kolay gözükmüyor.
Aynen öyle. Recep'e dedim ki haftaya saçına ek yaptır. Çünkü ben onu kısa alışamıyorum. Bir türlü alışamadım ona.
İki takımın da kale mevkileri çok iyi. Defanstan teker teker gideceğim. Bütün defans oyuncuları saymayacağım. Yani ön isimleri söylemek istersem. Bu hafta cezasından dolayı kenarda bekleyen Osman'ın eksikliğini İstaç sabaha kadar hisseder.
Hepsi düşünecek bugün.
Oynayacağı, yani bugün hissetti. Hani Osman'ın bu hafta itibariyle takımına tekrar dönmesi bu takımın geriden oyun kurmasında ne kadar önemli bir isim olduğunu gösterecek.
Ararlar hepsi Osman'ı. Aynen öyle.
Gelelim Öztiryakiler takımında Tamer'e. Tamer de Osman kadar bu takıma geriden oyuna yön vermede, oyun anlayışında oldukça önemli bir isim. Orta sahada İstaç takımında Feridun bu haftayı unutup haftaya
Feridun haftaya 2 haftalık oynayacak. Bu haftadan borcu var.
aynen bu hafta oynamadı zaten.
Bu haftadan borcu var.
Ya bu hafta oynamadı bence yani Feridun.
Vahit'in de aynı şekilde borcu var. İkisinde borcu var. Haftaya ödeyecekler.
Feridun orta sahada eğer oyunu domine edip sağ kanada, sol kanada Vahit'e doğru topları indirebilirse
Ya bildiğimiz Feridun oynarsa sahada
çok büyük avantaj olur İstaç adına. Gelelim Öztiryakiler takımına. Öztiryakiler takımında Birol'la Çağrı ikilisini bugün çok vasat buldum. Birol sakatlıktan döndü, Çağrı da sakatlıktan döndü. Yokları oynuyorlar. Burada Birol'a parantez açmak istiyorum. Birol orta sahada bu takımın en önemli ismi. Feridun gibi İstaç'ta. Pas yönlerinde en önemli isim. O pas yaptırmacık da bu takıma, bu takımda aksamalar büyük oluyor. Gelelim forvetlere. Muazzam bir oyuncu Taner.
forvetlere gel. Forvetlere gel. Forvetler keyifli.
İki forveti kıyaslayamıyorum, açık konuşuyorum. Yani Vahit'le Taner kıyaslanamaz. Çünkü Vahit hakikaten Taner pardon Vahit'e göre en az 3-4 tık üstte oynuyor. Yani burada gerçekçi olmak lazım.
Vahit hiç kusurumuza bakmasın. Ben de sana katılıyorum. Hele bu haftaki görüntüden sonra bir hafta bence dinlenmeye çekilsin. Yoksa haftaya çıkmaz.
Belki Ümit bir Alptekin forvet olarak düşünebilir hani sakatlığı geçerse.
Alptekin'i pek beklemiyorum. Pek beklemiyorum. Yok.
Bence de Vahit oynayacak.
Ben gördüm Alptekin'in bu halini, kenardan girer o.
Vahit'in, bak Vahit için sana şunu söyleyeyim. En büyük avantajı şansı.
Hani şeytan tüy derler, gol onu çekiyor.
Geliyor.
Bugün alakasız bir pozisyon, bak alakasız bir pozisyonda top bir karambol, orada karambol de yani orada oyuncu durmaz aslında.
Geldi önünde kaldı.
Forvet oyuncusunun o karambole yüklenmesi lazım değil mi baktığında?
Beklemiyor ki topu. Beklemiyor, top yavaş geliyor.
Bir an top yanına geldi, tak attı golünü, gene yaptı şovunu.
Beklemiyor. Aynen önünde kaldı.
Attı golünü, yaptı şovunu yani.
O bekleyecek artık.
Ama Taner, eğer Osman'la Taner'in müsabakasından kim galip çıkarsa bu müsabaka sonucu belirlenir.
Aynen öyle.
Orta sahada da Feridun eğer Vahit'e gerekli yerlerde gerekli oyunların
Taner bir Osmanlı uğraşacak, bir de kaledeki Ümit'le uğraşacak, o da var.
o da var. Yani ben %50 %50 görüyorum iki takımın şansını. Hani bugünkü oyunları es geçiyorum ama normalde gösterdikleri performansa göre konuşmak istiyorum. İki takımın da benim açımdan şansı %50-50. Hani bugüne kadar çok attık tuttuk burada. Birçoğunda doğru oldu, birçoğunda yanlış oldu ama bu sefer iki takımın da şansını %50-50 görüyorum. İki takım da hak etti. Bugün hak etmediler aslında o kadar ama gösterdikleri enerjiyle, tempoyla şanslı olan taraflardı. Öztiryakiler takımı için söylemek gerekirse inançlarını kaybetmezlerse ki bunu kendileri de söylüyorlar.
Hiç zannetmiyorum.
Biz son sözü söylemeden
Sahadaki o görüntülerini gördükten sonra.
yani Öztiryakiler takımının inancı şu. Biz son sözü söylemeden o maç bitmez.
Aynen öyle.
Bugün de aynısı oldu. Son söz söylemediler. Maç bitmedi. İstaş takımında başkan primi söyledi. Takımın gözleri açıldı. O prim <clears throat> rakam söylemedi.
Ben duymadım rakamlar.
Rakamı şundan dolayı söylemedi. Biz de finali İzmir'deki finale göre konuşacağız dedi. İzmir'deki müsabaka şampiyonluktan sonra ben asıl prim, yoksa bu prim çok fazla bir şey değil dedi.
O zaman
Burada verilen takım ondan sonra daha da hırslandı. Bu söz Öztiryakilere bakıyorum.
vallahi ben de olsam oynarım artık.
Biz bavulumuzu hazırladık diyor şampiyonluk için. Yeter ki programı bize şimdiden gönderin diyor. Yani iki takımın hedefinde İzmir var. Bizlerin hedefinde emanetimizi geri almak var.
Evet, biz kupamızı getireceğiz İstanbul'da yapacak.
İki takım da bizim için çok kıymetli takımlar. İki takımdan bizim tek isteğimiz kim şampiyon olursa olsun yeter ki emanetimizi geri boğazımıza, bu güzel sulara,
Ha, o kupayı bize getirsinler. Getirmeseler dediğimiz gibi az önceki onlardan bir şeyler eksilecek. O primini anlamam.
bize yine bir şey olmayacak. O primi biz alırız yani ellerinden, açık konuşuyorum.
Alırım. Hiç affetmem.
İki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz. Bugüne kadar turnuvada oynamış tüm takımlara da başarılı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bugün Anadolu Sigorta takımına gösterdiği performanstan dolayı belki penaltılarla eğlendiler. Talihsiz de bir gol yediler ama her şeye rağmen çok güzel mücadele gösterdiler. Aynı zamanda Arkas Marpot takımına da turnuva boyunca bence turnuvanın en centilmen takımlarından biriydiler. Ve bu centilmenliklerinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. 51. dakika programında haftaya final akşamında şampiyonlarla belki programı yapacağız ki muhtemelen öyle olacağız.
Alacağız inşallah.
Şampiyonlarla birlikte yapacağımız programda yine sizleri bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Herkese şimdiden iki takıma da başarılar diliyoruz.
Başarılar.